Eğer Allah'ın inayeti seninle beraber olursa az amel bile sana fayda verir. Fakat böyle olmazsa çok amelin sana bir faydası olmaz. Allahu Teala senden perdeyi kaldıracak olsa her şeyin konuştuğunu ve Allah'ı tesbih ettiğini görürdün. Fakat kusur sende olduğundan bunlardan perdelenmen de senden dolayıdır. Ebu Hureyre radıyallahu anh'tan naklen Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurduğunu anlatıyor. İnsanoğlu öldükten sonra amelleri kesilir. Ancak şu üç şeyden dolayı kesilmez. bir. Devamlı duran sadaka. iki. Kendisiyle fayda sağlanan bir ilim. üç. Kendisine mağfiret dileyen yararlı, salih bir çocuk. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin şöyle buyurduğu rivayet edildi. Babana hayattayken gidip gelen dostlardan ziyaretini kesme. Onları bırakırsan nurun söner. Onlara karşı beslediğin sevgi, babana karşı gösterdiğin sevgiye eşittir. Beni Seleme'den biri Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme geldi ve şöyle dedi. Anam babam öldü. Şimdi onların bende bir hakkı kaldı mı? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurdu. Evet kaldı. Onların bağışlanmasını Allahu Teala'dan dilemen, vasiyetleri varsa yerine getirmen, onların dostlarına ikramda bulunman, hayatlarında ziyaretleri sürdürülen kimseleri ziyaret etmendir. Bedenine çok özen gösteriyorsun. Halbuki dinine gösterdiğin itina ne kadar da az. Şayet sana bu yemek zehirlidir denilse o yemekten uzak durursun. Sonra sana talak içeren yeminle o yemeğin zehirli olmadığı söylense aynı şekilde o yemeği yemekten geri durursun. Hatta o yemeğin konulduğu kap defalarca yıkansa dahi o kapla yemekten bile çekinirsin. Peki dinine karşı neden böyle davranmıyorsun? Cenab-ı Hakk'ın senin üzerindeki nimetleri annenin senin üzerindeki iyiliklerinden çok çok fazladır. Annen seni kucağına aldığında sen küçücüktün. Sana en güzel elbiseleri giydiriyor, sen elbiselerini kirlettiğinde hemen onları çıkarıyor, yenileriyle değiştiriyordu. Öyle süslü bir memlekette dünyaya gelmiştin ki, her bir karışı üzerinde secde yapılmaya uygundu. Hal böyleyken sen üzerindeki manevi elbiseleri yıpratıyor ve onu günah ile kirletiyorsun. Senin üzerinde güzellikler tecelli ettiği halde sen onları kirletecek günahları işliyorsun.
Büyük zatlarla beraberlik yapan herkes onların sohbetleriyle doğru yolu bulmuş değildir. O halde meşayihin sohbeti kendini güvende hissetmene sebep olmasın. Allah'a karşı aldanan kimse şüphesiz ona asi olmuştur. Çünkü sen kendini onun azabından güvende görüyorsun. Bazı cahiller ben falan şeyhin sohbetinde bulundum, falan şeyhi gördüm diyorlar ve onlar hakkında tamamı yalan ve batıl iddialarda bulunuyorlar. Halbuki asıl olması gereken meşayihin sohbetlerinin onların Allah'a karşı olan ürperti ve saygılarını arttırmasıdır. Allah'a karşı en çok ürperti ve korku duyanlar, Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem ile beraberlik edip onun sohbetinde bulunan velilerdir. Çoğu zaman zenginlik seni Allah'tan uzaklaştırabilir. Fakirlik ise senin halini toplar. Çünkü fakirlik seni Allah'a yalvarmaya yönlendirir. Seni Allah'a yönlendiren fakirlik, seni ondan alıkoyan zenginlikten daha hayırlıdır. Günahtan yüz çevirmekle emrolunduğun gibi, günah işleyenden de zahirde yüz çevirip gıyabında ona dua etmekle emrolundun. İnsanlar ise bugün tam aksini yapıyorlar. Sen Müslüman kardeşinin namus ve onuruna söz ettiğin halde namazının ve orucunun sana fayda vereceğini mi ümit ediyorsun? Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmuştur. İmanınızı la ilahe illallah sözüyle yenileyiniz. Bu hadis imanın günahlardan dolayı tozlandığını ve Allah'ın emirlerine muhalefet etmekten dolayı kirlendiğini göstermektedir. Her kiri su temizlemez. Nice kirler vardır ki onu sadece ateş arındırır. Tıpkı içinde diğer madenlerin karışık olduğu altının ateşle olanlardan temizlenmesi gibi. Bu ümmetin günahkarları içinde durum böyledir. Cehennem ateşi onları müberra kılıncaya kadar cennete girmeye uygun olmazlar. İmreneceksen takva elbisesine bürünmüş kula imren. Gerçek hayat işte budur. Üzerinde bir gözetleyen bulunmadığında sevenin sevdiğiyle beraber yaşaması ne güzeldir. Eğer üzerinde bir gözetleyici olmasını seviyorsa, sevgisinde sadık değildir. Allahu Teala ile kendi arasında olanları başkalarının bilmesini isteyen kişi sahtekardır.
Dünyanın kendilerini boşadığı kimseler gibi olma. Bilakis kendileri dünyayı boşamış ve günahlara batmadan önce onu terk etmiş kimseler gibi ol. Dünyayı ahirete tercih ettiğin zaman senin durumun biri ihtiyar ve hain, diğeri ise genç ve vefakar iki eşi olan kimsenin durumuna benzer. Sen de ihtiyar ve hain olan kadını genç ve vefakar olan kadına tercih ettiğin zaman ahmaklık yapmış olmaz mısın? Allahu Teala sen de kibir ve kendini beğenme halini temizlemek için bazen günah işlemene fırsat verir. Şöyle ki kişi iki rekat namaz kılar, kıldığı bu iki rekat namaza güvenir ve onları beğenir. O vakit bu namaz kendisini günahların kuşattığı bir hasene olur. Bir diğeri de günah işler. Fakat günah işlediğinden dolayı zillet ve boyun büküklüğü içerisinde olur. Allah'a olan ihtiyacı ve muhtaçlığı daim olur. Bu ise kendisini sevapların kuşattığı bir günahtır. Başkalarının küçük günahlarını görüp de kendi büyük günahlarına karşı kör olman sana cehalet olarak yeter. Şeriatın zahirine bakarak bazı insanları tenkit edip inkar etme. Eğer insanlar bugün sahabinin ve selefi salihinin muhatap kılındıkları şeylerle muhatap kılınsalardı buna güç yetiremezlerdi. Çünkü sahabiler Allahu Teala'nın mahlukatı üzerindeki şahitleridir. Basiret ehlinin yanında günahın durumu köpeklerin burunlarını sokup karıştırdığı leş gibidir. Ne dersin? Bir kişi ağzını bir leşe soksa sen onu ayıplamaz mısın? Alışveriş için bir terazi koyan Cenab-ı Hak hakikatler içinde bir terazi koymamış mıdır? Ayakları kirli olanın huzurda durması uygun değilken, ağzı kirli olanın huzurda durması nasıl uygun olabilir? İhanet eden kimse aşağılık olur. Elin değeri beş yüz dinar kıymetindeyken, ihanet ettiğinde, hırsızlık yaptığında çeyrek dinardan dolayı kesilir. Küçük günahları işlemeye cüret eden kimse büyük günahlara da düşer. Nefsinin hilelerini bil de ona güvenme. Sana falan zatı ziyaret etmeni fısıldadığında çoğu zaman tutuşan bir aleve dönüşür ve seni kasten o ateşin içine atar. Zaman toplanıp bir araya gelme zamanıdır. Bir mecliste oturup da orada Allah'a asi olmadığın anlar çok azdır. Seleften birçoğu cemaatte namazı terk edip evde oturmayı tercih etmişlerdi.
Şayet nefsin evden çıkmanı isterse onu bir ibadetle meşgul kılarak evde tut. Çünkü gıybet İslam'a göre otuz zinadan daha ağır bir günahtır. Köpekler duvarlar üzerinde yatmazlar da çöplüklerde yatarlar. Kim kalplerin durumunu öğrenmek istiyorsa meskenlere baksın. Bazı evler vardır ki harabe olmuştur.